Merhaba arkadaşlar, ben İbrahim Öztekin. Videomuza geçmeden önce sizden rica ediyorum, kanalımıza abone olup bildirim, bildirimleri açmayı unutmayın ve yorumlarda mutlaka görüşelim derken şimdi arkadaşlar konumuz dizinin hangi dizilerin iyi gittiğini ve son bulacağının şimdi onunla ilgili video yapacağız. Şimdi gördüğünüz gibi Leyla dizisi çok tutulan ve açıkçası yani reytingi yüksek olan bir dizi. Bu sezonda damga vuran bir dizi bu arkadaşlar. Diğerine geçelim. Sahipsizler. Sahipsizler dokuzuncu bölüme kadar geldi. Şimdi Sahipsizlerin gidişatı sizce nasıl? Bu sene başladı ve dokuz bölüme kadar yol aldığına göre demek ki az da olsa kendini kanıtlamış ve yoluna devam edeceği yönündedir. Final yapacaklara bakacağız arkadaşlar. Kuruluş Osman zaten yıllara damgasını vurmuş ve yıllarca olan bir dizi. Kimse rekabeti açıkçası var. Hani onunla bir rekabet kurabilecek bir dizi var mı? Ben yok diyorum arkadaşlar. Çünkü istatistiklere baktığımızda yani böyle bir rekabet kuracak bir dizi yok. Bu da Başkan. Başkan diye yeni bir dizi başlayacak arkadaşlar. Haliyle başrolde Oktay Kaynarca var. Oktay Kaynarca, Kaynarca başrolde oynamakta ve büyük ihtimalle bu dizi tutacak mı? Eğer ki bu dizi Oktay Kaynarca çekmediyse dizi tutar. Eğer ki Oktay Kaynarca kendi yapım şirketi bünyesinde diziyi çekerse bu dizi tutmaz. Hemen beş altı bölümden sonra ben size söyleyeyim final yapacak. Çünkü Oktay Kaynarca'nın yapım şirketi kendisi yapmaya çalıştığında sadece kendisini ve kadınlarla ilgili aşk olarak e, yaşama tarzıyla dizi yapmak istiyor. E haliyle bu da ona yakışmayan bir karakter. Bu nedenle çok tutulmayıp ve dizisi çabucak son buluyor. En son çektiği e, neydi o? Çektiği e, Ben Bu Cihana Sığmazam diye bir dizi çekti. Haliyle sadece aşk, dedikodu gibi şeyler vardı. Kadınsı dizisiydi. Tutmadı. Çabuk bitti. Bak diğerlerinin dizilerinde oynadığı başrolünde haliyle başka şirketler çektiği için tutuyordu. Derken şimdi gelelim Deha'ya. Arkadaşlar Deha bu sezonda başladı diziye. Yani bu sezon başladı dizisi ama çok tutuldu. Haliyle başroldeki oyuncu sayesinde dizinin tutulma olasılığı yükseliyor.
Başrolde gördüğünüz gibi Aras Bulut Niğmeli var. Bu nedenle dizinin gidişatı iyi ve final yapma gibi bir lüksü yok. Şimdi inci tanelerine gelelim. Arkadaşlar, inci taneleri uzun zamandan beri yok piyasada. Hani her yıl normalde Ocak ayında birazcık sıkıntılar çıkıyor, eyvallah diyoruz ama projeler geç başlıyor derken inci taneleri hiç başlamadı bugüne kadar. Ne bir fragman, ne bir tanıtım, ne bir bilgi asla yok ve final yapma konusuna gidiyor diyebilirim size arkadaşlar. Final yapma şansı yüksek. Evet, şurada gördüğünüz gibi Hudutsuz Sevda. Hudutsuz Sevda bu ikinci sezonda damgasını vuran ve büyük reyting alan Hudutsuz Sevda Perşembe günlerin Miyav T V'de, Miyav T V <laughs> Fox'ta oynuyor. Arkadaşlar, reytingi yüksek olan bir dizi, izleyenler bilir. Evet arkadaşlar, şimdi bu başka bir gün. Bu da yeni başlayan bir dizi. Birinci bölümünü izleyen izlemiştir. İkinci bölümüne bakacağız. Daha ikinci bölümü oynamadı. Bakalım gidişatı nasıl olur. Ben şöyle medyada baktığım zaman, YouTube'da kontrol ettiğim zaman öyle çok gidişatı parlak gibi gözükmüyor aslında da, ama birinci bölümü yine yaklaşık ne iki milyon izlenim olmuş. Yani birinci bölümün bu kadar izlenim yapmışsa eğer, daha yeni yeni tutma şansı da olabilir. Ama akabeti şu anda belli değil diyebilirim size. Şimdi Sandık Kokusu. Sandık Kokusu'nun kırk dört bölüme kadar gelmesi açıkçası benim için şaşırtıcı. Yani bir hani tutula-, tutulabilen bir dizi değil aslında ama nasıl bugüne kadar tuttuysa, geldiyse hayret ediyorum. Ama çıkan yeni dizilerin rekabeti yüksek olursa final yapma şansı olabilir. Evet arkadaşlar, Kardelenler dizisi birinci bölümü, yeni dizi bu da. Birinci bölümü izleyenler izledi. İkinci bölüme geçtik. Şimdi ikinci bölümün yani akabeti henüz belli değil ama akabetinin çok iyi olduğunu görmüyorum açıkçası. Çünkü başrolde öyle dikkat çeken bir oyuncu yok. Bu nedenle durumu iyi değildir diyebilirim size. Evet, şimdi bu da Uzak Şehir. Uzak Şehir reytinglerinde Türkiye'de neredeyse birinci sırada olan bir dizi ve reytingleri çok yüksek olan, e, başta dolaşan bir dizi açıkçası diyebilirim.
Evet, bu da Yalı Çapkını. Yalı Çapkını yani doksan üçüncü bölümüyle şöyle baktığımızda dizinin içerisinde ne bir aksiyon ne bir macera, aslında bir şey yokken normalde dizinin çabuk bitmesi gerekirken ama reytingi çok fazla yüksek, yani fazla derecede yüksek olan bir dizi. Açıkçası neresinin izlendiğini de çok da bilmiyorum. Ben hiçbir zaman izlemedim bu diziyi. Yani benim tarzım değil, şeklim değil, şematım değil zaten. Yani ben böyle bir diziyi izlemem ama izleyenler izliyor. Evet, Kızıl Goncalar, Kızıl Goncalar şimdiye kadar otuz yedinci bölüme kadar geldi arkadaşlar. Haliyle artık kendi yolunu oturtmuş ve yoluna devam ediyor. İlk bölümleri İlk bölümlerinde yani hani çok farklı konulardı. Ben izliyordum açıkçası da sonradan izlemeyi bıraktım. O da almış yoluna devam ediyor. Evet, Siyah Kalp. Siyah Kalp on dokuzuncu bölüm bu sezon yeni başladı ve hala devam ediyor. Açıkçası bu sezon çok yeni diziler başladı ve çoğu son buldu. Çabuk bitti ama Siyah Kalp hala devam ediyor. Yani devam ettiğine açıkçası biraz şüpheliyim, nasıl devam ediyorsa, yani yine de ayakta kalıyorsa helal olsun diyorum. Bitti. Evet arkadaşlar, yani bu kadarlık şu an dizileri sizinle paylaştık. on, on iki tane dizi sizinle paylaştık. Yeni çıkanlarla beraber hepsini tabii ki paylaşmadık da on iki tane tek paylaştık şu anda. Arkadaşlar bunlarla ilgili yorumları bekliyorum sizden. Yorum yapmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.